Uf.
Başlattın mı? Tamam o zaman MP var mı?
Ben Günay'a güvenemiyorum ya. Oy.
Ya başlangıçta birbirimizi görüyorsak sıkma, tamam mı?
Tibet gördü, Tibet vurdu.
Sigma.
Tibet gördü ve vurdu.
Ama bugün çok az oynadım.
Çok kısa, çok netti. İlk tur Tibet'te.
Gibi de.
Tibet bekliyor. Karşılıklı piklemeler. İlk görüş. Günay'dan bir sıkış. Tibet'in canı çok az. Günay gördü, sıktı, olmadı. Şimdi Tibet'ten güzel bir vuruş. Güzel bir vuruş. Günay bekliyor. Ucundan gördü ama olmadı. Tibet'ten duvardan vuruş.
Benim elim kolum yok ya. VS atmayalım.
Ne?
Günay şikayetçi oluyor şu an.
Ben diyorum elim kolum yok. VS atmayalım. Kasayı alalım.
Ya atıyoruz işte, konuşma çok. Çıkma.
Günay şu an
Ağlıyor biraz.
görüş duvardan vuruş. Güzel.
9 ne?
What?
Tibet şaşkın. İkisi de kapalı alanda, güzel noktalarda. Karşılıklı piklemeler. İlk görüş, ilk nokta.
Buna-
Tibet çok kısa ve çok net. Turu hemen bitirmek istiyor. Şimdi Günay'ın ekranındayız. Günay bekliyor. Çekti silah. Güzel bakışmalar. İlk görüş yaşandı. Mesafe Tibet. Ve Günay'dan çok güzel bir vuruş.
Abi biraz dalga geçeyim dedim. Elime Glock aldım amına.
Günay aşırı pikledi. Biraz kendini öne sundu ama başardı.
Ben bot gibi oynuyorum. Kazanacak gibi.
Biliyorum.
Tibet'ten ilk görüş. Bekliyor. Günay sakin. Günay çok sakin.
Adam buradan al.
Günay çok sakin.
İlgay.
Ne ki sensin falan yüksek.
Tibet'ten hep aynı silah. Günay'dan da hep aynı silah. Silah değişikliği yapılmıyor. Çok güzel piklemeler. Şaşırtmalar. Günay'dan kötü bir oynayış roundun başında.
Günay'ın şanssızlığı roundda gösteriyor. Tibet'ten aşırı sevinme görüyoruz. Arkadaşlar biraz hareketlilik katın videoya konuşsanız ama.
Be!
Tibet'ten karşı rakibe karşı biraz çılgın.
Şimdi
Glock oynayacağım.
Evet. Tibet.
gel gel, ben de UMP oynayayım.
Tibet'ten garip bir tercih. Aynı şekilde Günay da. İkisinin canı fena az. Bekliyoruz. O da
Bıçakla gidiyorum.
Tibet iki canlı.
Gel bıçakla gel. Bıçakla gel.
Karşılıklı bıçak
Gel bıçak.
Come knife.
round olacak. İzleyeceğimiz en heyecanlı roundlardan biri. Diğer roundlara göre bence daha güzel olacak.
Kum knife, kum knife.
Bunu YouTube'a atmayalım.
Atacağız. Hamza'yı yendiğim video da benim YouTube'umda var.
Günay'dan kötü bir bıçak. Günay şimdi bıçakladı. Ama ikinci şansı bulamıyor. Tibet iki şansı da çok güzel değerlendirdi.
O Ümraniye'deyiz lan.
Skor 6-3. Tibet yaşadığı yeri belli etti.
Ümraniye.
Ha.
Tibet Bey sitenizi de söyle.
<laughs> AK. Günay hangi silahla oynayayım?
İstersen
M4A4.
Tamam.
Tibet videoyu keselim burayı bu arada.
Ne?
Tibet bekle, M4A1'in
Videoda kesin.
Kesmeye gerek yok.
susturucusunu çıkaracağım.
Tibet'ten ışıklı değil Tibet güzel bir vuruş ama bekledi.
Oha. Çok hızlı.
Evet, Tibet zaferi çok hızlı bir şekilde aldı. Güzel sevinmeler.
Üçümüz kompetitif girelim. Kasayı almam lazım artık.
Evet.
Bence 2v1 atalım.
Kayıt için son cümlelerinizi söyler misiniz?
Siktim ne siktim.
Günay Bey.
Bilmiyorum.
Günay üzgün ama sıkıntı yok. Günay sizi yeni videolarda bekliyorum.